Kolyeni bir şarkıyla anlatmak istesen hangi şarkıyı seçersin?
Şey vardı ama yeşil demiyordu. En sevdiğim yerin senin mavi gözlerin miydi? Ama yeşil olması lazım onun. Yeşil başlı gövel ördek de olmaz. <laughs> Şu an yeşilden gitmeye çalışıyorum.
Bak yeşil yeşil mi vardı?
Bak yeşil yeşil, tamam oldu. Buldular arkadan. Bak yeşil yeşil. <laughs>
İleride bu kolyeyi birine miras ya da anı olarak bırakmak gibi bir düşüncen var mı?
Küçük tatlı bir kızım olursa, oğlum olursa da verebilirim. Ama kızım olursa Yeni Zelanda'da böyle tatlı bir Maori olarak dolaşırsa, o film vardı. Moana. İsmini Moana koymak istiyorum hatta. Benim de saçlarım böyle kıvırcık. Moana'nın da böyle bir kolyesi var. Eşim de esmer, ben de esmerim. Kesinlikle Moana gibi bir şey çıkar. O yüzden bunu oğlum ya da kızım hiç fark etmez. Olursa o tatlı Moana'ya, Maori'ye takmak isterim. Ona bırakmak isterim muhtemelen. <laughs> İçimden kız geçiyor ama orada hemen oğlunu da yumuşattım.